Yaparız.
Bütün televizyonlara çıkabilir. Çok var. Aslında 14-15 çeşit bu. Ama şimdi her şey yapıyorlar ya.
Yapıyorlar, yapıyorlar. Güzel işte bundan sonra bu.
Geldi bizdeydi de.
He.
Geldi köye bugün.
Beyaz kapı mı var? Bak bak orada gördün mü? Hemen sağda. Açınca çok güzel oluyor. İki tane sana, üç tane böyle.
Ben de çok şey yapmak. Fırın bırakacağım.
Eller yemez atmış. Aysun. Yalçın'a. Sinimiz nerede? Aysun. Ha burada da arkadaki bak burada. Köyümüzün Tirilye.
Çocuklar falan işte.
Ucuna verin daima. Salçalı olayı da üstü iyiydi. Beyaz beyaz. Sadece yetmez mi? Az yağ değil Ayşe. Elinden şakır şakır aksın. Sür bastır.
Eyvallah.
Sattığımızı satacağız, satamadığımızı dondurucuya.
Tamam. Hadi görüşürüz. Sen verdin mi? Ben verem.
Niye? Erken çıktı.
Al biraz bunu da bakalım.
Şekil hatası var onda. Yapıştı bak. Ayşe lütfen.
Sofra bezi olursun.
Kim alacak?
Bu kadar olmaz. Şöyle gel al da açın bak. Ne? Buradan alırlar geçeceksin.
Sanki bir
Burada baktır kapat. 5 dakikada olsun. Temiz değil mi? He? Zahmet önden ortadakilerden vereceğim.
Onu ver,
Evet, çok sağ olun. Bir tane ıslak bez verin. Sevinçli yenge burada. Al. Bak ne güzel oldu. Pidemiz.
Biz bu pideyi köyümüzde yetişen zeytin bahçelerimizin içinde olan 8-10 çeşit otlarla, o yenilebilen otlarla onları topluyoruz, ayıklıyoruz.
Hı hı.
Onları güzel baharatlarla, zeytinyağımızla, salçamızla güzel terbiyeleyip daha sonra hamur yoğuruyoruz.
Hı hı. Evet.
Mayayla, ekşi mayalı hamurla.
Hı hı.
Onların içine koyup böyle fırına verip pişiriyoruz. Ekseri bu sonbaharla ilkbahara kadar bu aylar içerisinde hep olur.
Yılda kaç ay oluyor pişiyor?
Yılda 3-4.
3-4 ay.
Evet. Yok, yazın olmaz. Mesela şimdi bu saatten sonra bir ay sonra falan da artık zaten onlara gelin oldu deriz biz. Onlar hepsi de çiçek açmaya başlarlar o otlar.
Hı hı.
Ondan sonra kullanılmaz. Ekseri serin havalarda.
Şifa.
Kertilce var. Ondan sonra kokorat var. Böreklik var.
Hı hı.
Ondan sonra nine mancarı var. Kuzu kulağı var. Kestane mancarı var. Ebe gümeç var.
Hmm.
Bir sürü daha ismini benim hepsini hatırlayamadığım şu anda.
Yani şifa dağıtıyor öyle mi bu pide?
Aynen öyle.
Ekim ayında biz başladık bu tür işlere ama tamamen Kasım ayında dernek odalarına başvurduk.
Evet, bu dernekte kimler var?
Derneğim kadınlarımız var, köyün kadınları.
Kadınlar mı var? Amaç neydi bu dernek kurmakta amaç?
Amaç ilk önce tabii kadınlarımızın daha çok ürettikleri ürünleri tanıtmak, daha aktif olmaları.
Hı hı. Evet.
Şu anlık amaçlarımız o.
Evet, üretime katkı sağlamaları.
Evet, köyümüzü tanıtmak, aktif olmaları yani.
Hı hı. Evet, bugün burada ne pişiriyorsunuz?
Şu an bugün burada mancarlı pide pişiriyoruz hanımlarımızla birlikte.
Hı hı. Doğal ürünler hepsi bunların herhalde.
Bütün yaptığımız ürünler aynen doğaldır.
Bugün burada ne pişiriyoruz efendim?
Evet, bugün burada Çakırlımıza özel, köyümüze özel mancarlı pidemiz.
Hı hı. Nedir bu pidenin özelliği? Pide.
Pidemizin özelliği bahçeden, tarladan toplanan otlarla olan, evet, doğadan çıkan otlarla yaptığımız mancarlı pidemiz.
Bu otlar kendiliğinden çıkan otlar mı doğada? Hı hı.
Başka yerde bunu otlu pide derler.
Şifalı bir pide mi bu?
Evet, şifalıdır.